Evet. Buket.
Cezasız kanka, cezasız.
Yok. Ceza, küçük ceza lan.
Hayır, cezasız olsun.
Abartma oğlum, ses gelmiyor.
Ya benim Berfin'i açtırdığım şarkı.
İstersen yanında beş tane kişi olsun. beş kişi.
Ne alaka?
Takımlı P K atacağız seninle, tamam mı? İstediğin kişiyi al.
O ne demek kanka?
Öğreteceğim sana. Biz başlıyoruz.
Kanka
Sadece sessizlik bizde. Sen istediğin gibi konuşabilirsin.
konuşmuyorum lan. Oyunu oyna.
Yapıştırın onu.
Yine yenileceğim. Yine yenileceğim.